Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi on iki a artı otuz ifadesine eşit değildir demiş. Şimdi burada arkadaşlar her birini tek tek dağıtalım. iki kere altı on iki a, iki tane on beş otuz yapar. A şıkkı eşittir arkadaşlar. üç kere dört on iki, on iki a artı üç kere on otuz. C şıkkı da eşittir. altı kere iki on iki, bakın on iki artı altı kere beş otuz a. Şimdi burada arkadaşlar bakın on iki a demiş. Burada kaç a çıktı? otuz a çıktı. Eşit olmayan B şıkkıdır. Yine D şıkkı da altı kere iki on iki a artı altı kere beş otuz yapar. Yani D şıkkı da yukarıdaki cebirsel ifadeye eşit bir ifadedir. İkinci sorumuz işleminin eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada önce parantezi dağıtmamız gerekiyor. üçü her bir terimle tek tek çarpıyorum. üç kere iki altı x artı üç kere dört on iki eksi dört x eksi altı. Bakın burada parantez olmadığı için burayı olduğu gibi yazdım. altı tane x'ten dört tane x çıkarsa ne kalır? iki x kalır. Niye çıkarıyorum arkadaşlar? Bakın burası ne? Eksi işlemi. Artı on iki eksi altı. on iki param var. altı borcum var. altısını ödersem altı param kalır. iki x artı altı. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın bu bir çıkarma işlemi. Çıkarma işlemini size iki yoldan anlatayım arkadaşlar. Birinci yol, buradaki eksiği dağıtarak e, parantezleri kaldırırsınız. Birinci parantezi aynen yazıyorum. Eksiği dağıtırsam eksi üç x, bakın eksiyle üç x'i çarparsam eksi üç x, eksiyle eksi sekizi çarparsam artı sekiz. beş x'ten üç x çıkarsa iki x kalır. E, artı dört artı sekiz daha artı on iki yapar. Sorumun cevabı B şıkkı. İki yoldan anlatayım dedim arkadaşlar. Bu birinci yol eksiği dağıtarak. E, ikinci yolda şöyle çizerek anlatalım. E, ikinci yolda da arkadaşlar çıkarma işleminde birinci terim aynen yazılır. Aynı tam sayılardaki çıkarma gibi düşünün. İkinci parantez içindeki her bir terim işaret değişerek çıkar. Artı üç x dışarıya eksi üç x diye çıkar. Eksi sekiz dışarıya artı sekiz diye çıkar. beş x'ten üç x çıkarsa iki x kalır. Artı dört artı sekiz daha artı on iki yapar. Yine B şıkkını verir.
Dördüncü sorumuz. <clears throat> Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş. Her birini tek tek yapalım arkadaşlar. dokuz y'den beş y çıkarsa dört y kalır. Eksi üç y, eksi bir y daha, eksi dört y yapar. Eksi sekiz y artı dört y daha, eksi dört y yapar. iki tane y'den altı tane y'yi çıkarırsanız eksi dört y yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, beşinci sorumuz cebirsel ifadesinin sabit terimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunu bir düzenleyin arkadaşlar. yedi a'yı toplayacak hiçbir şey yok. yedi a'yı olduğu gibi yazıyorum. beş b eksi üç b olduğu için ne kalır? Artı iki b kalır. Eksi sekiz, sekiz borç artı dört ne kalır? Eksi dört kalır. Şimdi sabit terim arkadaşlar bir cebirsel ifadede sabit olan sayı demektir. Burada mesela sabit olan sayı nedir? Eksi dörttür. Doğru cevabım D şıkkı. Ben mesela öğrencilerime anlatırken sabit terimi şöyle diyorum. İçerisinde hiç harf, işte bilinmeyen, bulunan, hiç harf bulunmayacak yani. Harfsiz olan sayılara biz sabit terim diyoruz. Ayrıca arkadaşlar bir cebirsel ifadede sabit terim hiç olmaya da bilir. Bunu unutmayın. Yani illa sabit terim olacak diye bir şart yok. Altıncı sorumuz ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parantez bir, doğa, bir tam sayı ile bir cebirsel ifadenin çarpımı arkadaşlar. Ne yapıyorum? Başındaki sayıyla cebirsel ifadedeki her bir terimi tek tek çarpıyorum. Eksi altı ile eksi ikiyi çarparsam artı altı kere iki on iki x. Eksi altı ile artı üçü çarparsam eksi on sekiz. on iki x eksi on sekiz doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Diğer sorumuz yedinci sorumuz. Kısa kenarının uzunluğu x artı dört, uzun kenarının uzunluğu üç x artı iki olan bir dikdörtgenin çevresini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunu direkt yapabilirsiniz. Ben size şekil çizerek anlatmak istiyorum. Şimdi kısa kenarı x artı dört, uzun kenarı üç x artı iki. Şimdi bunun da iki yolu var. Bir, hepsine yazarsınız. Burası üç x artı iki ise burası üç x artı ikidir. Burası x artı dört ise burası da x artı dörttür. Bunları toplaya, toplarsanız direkt çevreyi verir. üç, üç daha altı, yedi, sekiz tane x, sekiz tane x, dört, dört daha sekiz, on, on iki artı on iki. sekiz x artı on iki cevabım bu. Veya arkadaşlar bunu iki ile çarparız. O da ne yapar? altı x artı dört.
Bunu iki ile çarparız. iki x artı sekiz. Sonra bunları toplarız arkadaşlar. Artı on iki, altı x, iki x daha sekiz x. Bakın yine aynı sonucu bulduk. Evet. Şimdi arkadaşlar ben size çözerken birkaç yoldan çözmeye çalışıyorum ki hani konuyu daha iyi kavrayın diye. Siz çözerken tek yoldan direkt sonucu bulun. Çünkü sınavlarda zaman bizim için çok önemli. Evet. Diğer sorumuz üç tane cebirsel ifadenin toplamı y'dir. Cebirsel ifadelerden ikisi e, bu ise, yani şu iki sayı ise olduğuna göre üçüncü cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar cebirsel ifade değil de normal sayı gibi düşünün. Mesela üç sayının toplamı otuz olsun. İşte birisi dört, birisi beş ise üçüncüsü kaçtır diyor mesela. Biz bunu ne yaparız? Bununla bunu toplayıp otuzdan çıkarırız ve bu istenilen sayıyı buluruz. Şimdi burada cebirsel ifade olarak düşünürsem ne yapacağım? Bununla bunu toplayacağım ve bu y sayısından çıkaracağım. Yani şöyle yazabilirim. Y eksi, bunları topluyorum. üç y eksi dört y ile toplarsam ne olur? Eksi bir y olur. Çünkü dört borcum var, üç param var gibi düşünün. Ee, burada artı dört var. Bunda işaret olmadığına göre bu da artı üç demek. dört üç daha ne yapar? yedi yapar. Çıkartırken arkadaşlar mutlaka parantez kullanın. Çünkü parantez kullanmazsanız işleminiz hatalı olur. Ne yapıyorum? Eksiyi dağıtıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı y. Eksi ile artı y'nin yedinin çarpımı eksi yedi yapıyor. Ee, ne yapar? bir y, bir y. Bunların başında görünmeyen bir var. Gizli bir var diyoruz. bir y, bir y daha iki y. Eksi yedi yapıyor. iki y eksi yedi. Doğru cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu sorumuz cebirsel ifadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın bu da yine bir çıkarma işlemi. Ne yapalım? Dağıtarak yapalım. Birinci parantezi aynen yazıyorum. Bakın çünkü bunun başında artı vardır. Arada artı varsa hiçbir sorun olmuyor arkadaşlar. Ama eksi varsa mutlaka eksiyi dağıtmamız gerekiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş x. Eksi ile eksi yedinin çarpımı artı yedi. Artı yedi ve eksi yedi sıfır yapar. E, topladığım zaman sıfır yapar. beş tane x artı beş x dediğine göre ne yapar? on tane x yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. onuncu sorumuz. X tane tavuk ve Y tane tavşanın olduğu bir çiftlikteki e, ayak sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Şimdi arkadaşlar x tane tavuk. E, tavuğun kaç ayağı var? iki ayağı var. Yani iki x. Y tane tavşan, yani ne, ne var arkadaşlar? dört y. E, bunların e, ayak sayısı, yani toplam ayak sayısı iki x artı dört y şeklinde yazabiliriz. Ee, sorumuz bu şekilde. on birinci sorumuz, bir kümesteki tavukların her gün y tane yumurta veriyor tavuklar. Ee, her gün bu yumurtaların altı tanesi kırıldığına göre bu kümeste bir haftada üretilen sağlam yumurtaların sayısını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar y tane yumurta var. altı tanesinin kırılması demek nedir? Y eksi altı. Şimdi bir hafta, bir hafta kaç gün? yedi gün. Ee, şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. Her gün dediği için e, şimdi burada haftayı da güne çevirmek zorundasınız. Şimdi y eksi altı. Peki bunu yedi ile çarparken ne yapıyorum? Bunu parantez içerisine yerleştirmem gerekiyor. Doğru cevabım D şıkkı. Şimdi şu C şıkkı kafanızı karıştırabilir. Arkadaşlar C şıkkı günlük üretilen yumurta miktarının yedi katının altı eksi. Yani bu şey değil. Burada altı tane yumurta her gün kırıldığı için bunu parantez içerisine almak zorundasınız. Yani yedi güne altı yumurta. Bakın burada dağıttığınız zaman altı kere yedi kırk iki tane yumurtanın kırılması gerekiyor. Ama C şıkkında ne yapmış? Sadece altı yumurta kırılmış. Evet, on ikinci sorumuz cebirsel ifadesinin benzer terimlerin katsayıları çarpımı kaçtır? Evet, şimdi benzer terim arkadaşlar harfleri aynı olacak ve dereceleri aynı olacak. Şimdi baktığım zaman harfi aynı olan üç x ve beş x var. Ee, burada üç x'in katsayısı, katsayı yani başındaki çarpım şeklindeki sayı demektir. üçtür ya da artı üç de diyebilirsiniz. İşaretsiz çünkü. X'in katsayısı nedir arkadaşlar? Eksi beştir. Yani e, x'i e, çarpılan sayı demek katsayı. Ya da mesela y'nin katsayısı da yedidir burada. Benzer terimde aynı harflerin kullanıldığı terimler, yani eksi beş x ve üç x. üç kere beş eksi on beş yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Burada katsayılarda işaretiyle birlikte düşünmek zorundasınız. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili test onu çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.